7 senedir hakikaten yaşamadığımız her şeyi Ali Koç döneminde yaşadık. Yeter artık, git. Aynı görüşteyim. Gitmesi gerekiyor. Yani öyledir, böyledir, şöyledir. Devamlı aynı şeyler, para, para, para. Bunları yapmayın. Fenerbahçe hakikaten vahim bir tablo var Fenerbahçe'de. Sen yapamıyorsun, beceremiyorsun. Bu ayıp değil ki yani, insanlar sen belki başka konularda becerebilirsin. Ama Fenerbahçe başkanlığını beceremedin. Mesela şeyi buldum, ben daha evvel farkında değilim. 2018'de Sayın Başkan'ın verdiği sözler var. Ya insan bu kadar söz verirse bir tanesini yapar be kardeşim ya. Sayın Başkan bir tanesini yapamamışsın ya. Şimdi buranın ne eksiği var? Şampiyonluk eksiği var. Ben biliyorsunuz her zaman söylerim, şampiyonluk must değil yani, mutlaka şampiyon olunmaz. Ama artık Fenerbahçe'nin hakikaten ihtiyacı var. Neden? Çocuklar ağlıyor, gençler ağlıyor. Adam 40 yaşına, 50 yaşına gelmiş gözyaşlarını görüyorum ya. Sen herhalde halkın içinde dolaşmıyorsun. Nerede dolaşıyorsun bilmiyorum. İnsanlar üzülüyor. Onun için gitmen gerekiyor. Onun için ben bu konuda bu basın toplantısını birliktelik için yapıyorum. Fenerbahçelilerin hepsinin birleşmesi lazım.